Yoğun devam etti ve şimdi %62 seviyelerindeyiz. Temelini atacağız bugün ama özellikle çevresindeki binalar olduğu için yaklaşık 180 metre boyunda 12 ila 17 metre derinliğinde bir kuyu temel kazıklarla bu hale geldik ve bugün de temelini atmış olacağız. Toplam inşaat alanımız 4300 metrekare.
Benim önüme geçsene gel.
Elimde görmüş olduğunuz şu andaki yapının yıkılmasından sonra yenileme başlamış olacak oldu.
Kitap hazır mı?
Ve özellikle alt katında 21 araçlık bir bodrum ve 4 normal kattan oluşuyor. 21 araçlık bir kapalı otopark, onun üstünde de 5 araçlık da açık otoparkıyla 26 araçlık otoparkımız var.
Hiç kımıldama abi, seni tutuyor.
Hemen giriş katında, zemin katında yemekhane, soğuk hava deposu, mutfak ve danışma ofisi gibi ofislerimiz bulunmakta. Birinci ve ikinci normal katlarda burada yetişecek olan sporcularımız için sporcu odalarımız, konaklamak için sporcu odalarımız var ki yaklaşık 100'e yakın sporcumuz buradaki o iki kattaki konaklama odalarında rahatça konaklayabilecekler. Çünkü daha önceki tabii çok eskiydi yapımız, binamız. Bu şekilde iptidai bir durumdaydı. Çok daha profesyonel, görsellerde de göreceksiniz. Çok daha konforlu konaklama odalarımız olacak. Ve en üst katında da şimdilik iki minderli ama kulübümüzle de görüştüğümüz zaman üçüncü minderin de burada oluşabileceğini söylediler. Projemizde de ona da çalışıyoruz. 3 minderli bir güreş alanı da ortaya çıkmış olacak diyeyim. Hep süreçten de bahsetmek isterim. Ağustos ayı itibariyle aslında daha önce boşaltmalar yapıldı. Bir kısım söküm işlemleri devam etti. Eylül başı itibariyle binanın yıkımına, Kasım ayında da müze denetimli kazımıza başlandı. Ve dediğim gibi bu hale gelene kadar da hızlı bir şekilde özellikle 180 metre boyunda 12 ila 17 metrelik derinliklerde duvarlarla etraftaki çevredeki binalar güvenli hale getirildi. Yapımız güvenli hale getirildi. Bugün de hayırlısıyla temelini atmış olacağız efendim. Arz ederim.
Mehmet abi gel. Kitabı var. Mehmet abi gel hemen arada. Hemen önce konuya
Evet abi.
Butonlar nerede?
Gel.
Sevgili konuklarımız, saygıdeğer bakanımızla birlikte Güreş İhtisas Kulübümüzün, yine İstanbul Güreş İhtisas Eğitim Sağlık Sosyal Yardım Vakfı'nın bu yıllar boyu burada hizmet ettikleri süreci inşallah uzun yıllar hizmet edecekleri kıymetli bir esere dönüştürmenin arifesindeyiz.
Tabii böyle bir esere imza atmanın gururunu yaşıyorum. Çok kıymetli bakanımız Sayın Saadettin Tantan bana bu hususu ilk getirip konuştuğumuzda çok heyecan duymuştum. Çünkü Güreş İhtisas Kulübü'nün ismini güreşle ilgilenip ona ilgi duyan hiç kimsenin bilmemesi mümkün değil. Ben de bir güreşçi değilim ama güreş severim. Güreşi severim çünkü güreş mertlik minderidir. Yenilmenin bile erdemini taşır güreşçi. Yenince sevincini bile erdemli yaşar. Dolayısıyla güreşçinin ahlakı, güreşçinin erdemi bize hani hücrelerimize geçmiştir diye düşünüyorum. Çünkü bu topraklarda ve atasporumuz olan güreşin binlerce yıldır kültürümüzün de spor anlayışımızın da temelinde var olan çok ulu bir kavram. Güreşe her vatandaşımızın, her insanımızın yüksek ilgi duyduğunu bilirim. Ki bu manada özellikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de ne kadar güreşi sevdiğini ve güreşe olan ilgisini, onunla milli duygularının nasıl depreştiğini yaşatan ve anlatan çok özel bir anı üzerinden Ulu Gazi yağlı güreşlerinde İstanbul'da 3 yıldır yapıyoruz.
Ben Ata Karataş, kayıt olarak kaydediyoruz.
Bu manada buradaki tesisin varlığı çok kıymetli olacak.
17 Şubat 2025 İstanbul Güreş İhtisas Kulübü temel atma töreni.
Yine çok değerli olimpiyat şampiyonları, Avrupa şampiyonları, dünya şampiyonları yetiştirecek.
Kayda alan Ata Karataş.
Bu Güreş İhtisas Kulübü bu bulunduğu yerde tabii inşaat yapmanın zorlukları var. Az önce Gürkan Bey anlattı. Burada aylardır aslında yan binaları da tehlikeyi bertaraf edici kuyu temel çalışmaları, çok özenli Müzeler Müdürlüğü çerçevesinde tarihi yarımadada olması sebebiyle yapılan kazı çalışmaları yapıldı. Yani şu anda yer altında temeli atacak hale gelmemizin bile inşaat sürecinin önemli bir yüzdesini teşkil ettiğini belirtmek isterim. İhale bedeli 200 milyon liraya yakın bir sürece sahip ve şu anda fiziki gerçekleşme neredeyse %60'a kadar gelmiş durumda. Yani bu kadar altta görünse de işin çoğunu bitirdik Sayın Bakanım. Bundan sonrası daha kolay. Allah'ın izniyle bu güzel tesisi hem Türk sporuna hem İstanbul'umuzun sporuna, bugününe, yarınına, önümüzde İstanbul'da yapacağımız Akdeniz, İstanbul'da yapacağımız Avrupa oyunları sürecine yetişmesini, Aynı zamanda olimpiyatlara da şimdiden şampiyon yetiştirmesini diliyorum. Bu mertliğin minderinde nice sporcular yetiştirecek olan değerli derneğimizin, spor kulübümüzün, vakfımızın geçmişten bugüne hizmeti geçmiş her insanına teşekkür ediyorum. Ahirete göçmüş olanlara rahmet diliyorum. Yaşayanlara da hizmetlerinden dolayı hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Temelimiz hayırlı ve uğurlu olsun diyerek mikrofonu Sayın Bakanımıza veriyorum.